Haliliye ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı.
Kaza Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bulunan Kuzeybatı Çevre Yolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan iki otomobil çevre yolunda çarpıştı. Meydana gelen kazada çarpışmanın etkisiyle araçlar farklı yönlere savruldu. Kazayı gören vatandaşlar durumu hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kaza sonucunda araç içerisinde bulunan iki kişi yaralandı.
Efendim?
Olay yerine gelen 112 acil sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıları ambulans ile hastaneye kaldırdı. Kaza nedeniyle trafik akışı kontrollü olarak sağlandı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.